Pera Palas'ta gece yarısı. Hazal Hanım'dan başlayarak birkaç cümle alalım. Neler söylemek istersiniz? Çekimler nasıl geçti?
Ya üzerine çok yıllarca çalışılmış, böyle gerçekten en ince detaylarına kadar işlenmiş bir iş ve içinde bulunmaktan gurur duyuyorum. Çok heyecanlıyız. Bakalım ne hissedecek insanlar.
Sizi nasıl bir karakterde izleyecek seyirci? Birazcık bahsedebilir miyiz?
Gazeteci Esra'yı oynuyorum ben. Zamanda bir yolculuk yapıyor yanlışlıkla ve Mustafa Kemal'e düzenlenmiş bir suikastın ortasına düşüyor. Bu kadar söyleyebiliyorum. <laughs>
Peki zamanda yolculuk da var galiba bildiğimiz kadarıyla dizinin içinde.
Evet.
Zamanda yolculuk yapmak nasıl bir duyguydu?
Zamanda yolculuk yapmadığım için aslında bilemeyeceğim bu duyguyu ama şahane bir şey olmalı yani oynadığım kadarıyla anladığımdan. Heyecanlı ama biraz da riskli bir şey olduğunu söyleyebilirim.
Peki Selahattin Bey, sizi alalım.
Rüya gibi bir otel, rüya gibi bir iş, rüya gibi bir ekip. Parçası olduğum için çok gururluyum açıkçası. Çok heyecanlıyız, çok umutluyuz. Sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da başarılı olmayı hedefliyoruz, ümit ediyoruz. Bakalım yarın seyirciyle buluşacağız. Aylardır bu anı bekliyoruz, bu geceyi bekliyoruz ve yarın saat 11 sularını bekliyoruz. İnşallah her şey hepimiz için çok güzel olur.
Peki sizi nasıl bir karakterde izleyeceğiz? Birazcık bahsedebilir miyiz?
Ya ayıp mı olacak bilmiyorum ama son bir haftadır her gün bunu anlatıyorum. Yani bir yerlerde gözükür diye düşünüyorum ama yani bilmiyorum ayıp mı oldu ama.
Yok, benim için sıkıntı yok. Bahsetmek
Ha tamam, belki kesersin falan.
sıkıntı yok. Nasıl istiyorsanız öyle olsun.
Teşekkür ederim.
Peki biz teşekkür ederiz. Sırayla buyurun fazla.
Merhabalar. Çok güzel bir süreç oldu. Çok mutluyum. Hakikaten bütün arkadaşlarımla çok güzel bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Hakikaten. Umarım yolda açık olur.
Sizi nasıl bir karakterde izleyeceğiz?
Otelin müdürüyüm. Ahmet. Zamanda yolculuk işlerinde ben de varım. Oteli korumaya, bu sırrı korumaya ve Esra'ya da düştüğü macerada yardımcı olmaya çalışıyorum.
Engin Bey buyurun, sizi alalım.
Müthiş güzel bir işin içinde olduğum için bir kere öncelikle gurur duyuyorum. Böyle bir işi, böyle güzel bir ekiple birlikte yapabildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Yani biraz önce aslında arkadaşlarım da söylediği gibi sadece Türkiye'de değil, bence dünyada ses getirebilecek nitelikte ve kalitede bir işin içinde buldum kendimi. Onun için çok mutluyum.
Aynı zamanda kriminal bir hikaye bu. Bir cinayet var. Ben de o dönemin içerisindeki polis memurunu oynuyorum. Dolayısıyla bu cinayetin peşinden koşuyor Reşat. Çözüp çözemediğim konusunu da seyircilere bırakacağız.
Peki çekimler esnasında unutulmaz bir anı var mı yaşadığınız?
Bence her an unutulmazdı abi. Benim için öyleydi yani. Gerçekten müthiş bir prodüksiyon içerisinde. Hatta yani Selahattin'le yaşadığımız bir şey, bir yağmurlama sahnesi birinci bölümün sonundaki. Yani birbirimize dönüp şöyle dedik. Yani oynamamıza gerek kalmadı çünkü gerçekten Emre ve tüm ekip bize o anı gerçekten yaşattılar. Bir oyuncu olarak bu büyük bir lüks. Biz o anın içindeydik yani. O yılda, o senede, o yağmurda, o figürasyonun arasında, o anda, o havada bize de gerisini sadece galiba canlandırmak kaldı. Onun için çok şanslı oldu aslında.
Peki sizden de birkaç cümle alabilir miyiz? Süreç nasıl işledi, nasıl geçti?
Yani herkes eşit yani bana göre.
Peki en unutulmaz anın hangisi oldu?
Hepsi bence çok harika oldu yani.
Üstünden bir yıl geçti çocuğa sorduğun soru.
Yok, hiç yok, nasıl hatırlayayım şimdi.
Peki bizi seni daha fazla zorlamayalım. Teşekkür edelim o zaman.
Biz teşekkür ederiz.
Romanı ben okumadım.
Ben de okumadım.
Ama <laughs> çok güzel şeyler duyduk hakkında.
O yüzden dizisini izleyeceğiz.
Bir de çok umutluyuz işle ilgili. Çok merak ediyoruz o yüzden.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ya biliyorsunuz bu işler çok zahmetle, emekle çekiliyor.
Evet.
O yüzden umarım emeği geçen herkesin memnun bırakır, değmiştir. Ben öyle olduğunu umuyorum.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? Serkan Bey'in dizisi bitti galiba.
Ben Kıbrıs'taydım uzun bir süre biliyorsunuz.
Evet.
O bitti. Şimdi artık önümüzdeki maçlara bakacağız.
Peki ayrılık süreci, Serkan Bey Kıbrıs'ta, siz burada, o süreç nasıl geçti sizin için?
Ha, biraz zor geçti ama atlattık.
Zor geçti.
<laughs>
Zor geçti, bir de pandemiye denk geldiği için ayrıca zordu ilk 6 ayı.
Evet.
Sonradan ikinci kısım biraz daha okeydi ama yani ben en azından gidip gelebildim.
Evet.
Ama genel olarak zor bir süreç.
Peki tekrardan bir proje var mı Müge Hanım için veya sizin için?
Ben çalışıyorum ama aşk olsun.
Serkan Bey için peki bir proje?
Dediğim gibi önümüzdeki maçlara bakacağız. İnşallah yakın bir zamanda bir şeyle geri döneceğim.
Peki sizin nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor benim. Çok keyifli. 4 bölüm yayınladık. Güzel, mutluyuz.
Peki bir evlilik düşüncesi vardı galiba yaza doğru.
Güzel.
Evet.
Düğün nerede olacak? Evlilik teklifi nasıl oldu?
O bize kalsın <laughs> biraz da yani. Yok, evlilik teklifi çok bize özel, çok bizim için kıymetli bir andı o. O yüzden çok paylaşmak istediğimiz bir şey değil ama düğünle ilgili işte yavaş yavaş detayları belirliyoruz. Bakalım.
Ya şu an mesela birkaç tane daha çift var evlenecek, onlar Alaçatı'da falan düşünüyor ama sizin böyle bir düşünceniz var mı?
Yok.
Yurt dışı düşüncesi olabilir mi?
Bizim başka planlarımız var ama detaylar zaten tamamen evet, netleştiğinde söyleriz.
Tam bir netleşsin söyleriz zaten.
Peki çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.